Bacaklarda şişlik var. Hekime gittik. Hekim de bize bu konuda bilgilendirdi. Bundan sonra nasıl bir yol izlemeliyiz?
Bir kere şunu yapmayalım Engin Hocam. İşte komşumun bir kalp ilacı var, ödem attırıyor. Ben onu alayım iki tane haftada. Hiç ödem kalmasın. Bunu çok görüyorum hastalarımda. Onun için vurgulamak istiyorum. Öncelikle hekim sizi bir dinleyecek. İşte yaşam koşullarınızda mı bir problem var? Mesleki olarak mı risk grubundasınız? Ön hikayenizi alacak. Sonra mutlaka testler isteyecek. İşte kan tahlilleri isteyecek. E, radyoloji isteyip işte e, böbreklerinize, karaciğerlerinize bakıp daha ilerisi hakkında size fikir verecek. E, laboratuvar testlerini, yani sizi bir bütün olarak alacak ve o bacak şişliğinin çok basit görünen ama e, ciddi anlamda bazı hastalıkların ön bulgusu olabilecek hastalığı anlamaya çalışacak. O yüzden önemseyip mutlaka hekime gitmelerini tavsiye edelim Engin Hocam.